Merhaba arkadaşlar, bugün yeni serimiz tüm detaylarıyla'nın ilk videosuyla karşınızdayım. Bu seride şampiyonların tüm yeteneklerinden detaylarıyla ve bilinmeyen yönleriyle bahsedeceğiz. Bu serimizin tıpkı hikayeler ve bilinmeyen gerçeklerdeki gibi tüm şampiyonları içermesini planlıyoruz. Ancak diğer serilerden bağımsız ve rastgele ilerleyeceğiz. İlk şampiyonumuz düşmüş melek Morgana. Morgana'nın pasifi olan ruh sömürüsü ona can emme, yani büyüleriyle can doldurma imkanı verir. Morgana'nın elde ettiği can emme ilk 6 seviyede %10, 7. seviye itibariyle 13'e kadar %15 ve 13. seviyenin ardından %20'dir. Bu pasif sayesinde Morgana manası olduğu sürece uzak menzilli yeteneklerini kullanarak özellikle de W'suyla rahatça ayakta kalabilir ve koridorda çok uzun süre zorluk çekmeden farm yaparak canını doldurabilir. Bu can emme etkisi Morgana'nın kullandığı aktif eşyaları, hatta tutuştur büyüsünü bile etkiler. Morgana'nın Q özelliği olan Karanlık Esaret düz bir hat üzerine ilerleyen uzun menzilli bir küredir. Bu küre çarptığı ilk minyon, canavar ya da şampiyonu yere sabitler ve büyü hasarı verir. Bu yeteneğin 0.9 yetenek gücü oranı vardır ve bir atış yeteneği olduğu için Yasuo'nun rüzgar duvarı gibi özellikler tarafından engellenebildiği gibi büyü kalkanları ile de durdurulabilir. Morgana'nın W özelliği Zulüm Toprağı bir bölgeyi 5 saniyeliğine lanetler ve bu bölgede duran rakiplere büyü hasarı verir. Bu büyü atıldığı an hasar vermeye başlar ve her yarım saniyede bir hasar verir. Rakibin kayıp olan her %1 canı için büyü %0.5 güçlenir. Örneğin %60 canı olan bir şampiyon canı %40 eksik olduğu için büyüyü %20 oranında güçlendirecektir. Bu büyü yüzde can gibi bir mekanizma ile değişebildiği için ve her yarım saniyede hasar verdiği için dümdüz bir hasar miktarı yerine minimum ve maksimum verebileceği hasarlar belirlenmiştir ve büyü detaylarında da bu değerler gösterilir. Morgana'nın E özelliği olan Kara Kalkan kendine ya da dost bir şampiyona verilebilir. Bu kalkan 5 saniyeliğine ya da kırılana kadar tüm zayıflatmaları ve büyü hasarını engelleyecektir. 0.7 yetenek gücü oranına sahiptir ve Morgana ultisini atmadan önce bu kalkanı alt tuşuna basılı tutup ardından E'ye basarak hemen kendini atıp işlerini biraz garantiye alabilir. Bu kalkan anında etki gösterir ve Morgana'nın hareketini, saldırılarını ya da diğer büyülerini duraksatmaz. Kalkanın etki engelleme özelliği hasar engelleme özelliğinden önce çalışır. Dolayısıyla gelen büyü kalkanı kıracak güçte bile olsa engellenecektir. Örneğin kalkan 200 hasar engelliyorsa ve Malphite 250 hasar veren ultisini Morgana'ya atarsa kalkanı kırılsa da Morgana havaya sıçramayacaktır. Bu kalkan şampiyonların kendilerine kitle kontrolü etkisi uygulamalarına engel olmaz. Örneğin aşırı ısınan ve bu yüzden birazdan kendini susturacak bir Rumble kalkan üzerinde olsa da susturulacaktır.
Ultisi olan ruh prangası gerçekleştirildikten yarım saniye sonra yakındaki rakiplere büyü hasarı verir. Zincirle bağlı olan şampiyonlar 3 saniye boyunca %20 yavaşlayacaklardır ve 3 saniye boyunca zincirlere bağlı kalmaları durumunda 1,5 saniyeliğine sersemleyip başta yedikleri hasarın aynısını tekrardan alacaklardır. Ruh prangası görünmez rakiplere de bağlanır ancak onları görünür yapmaz. Bu ulti Morgana'nın hareketlerini etkilemediği gibi kitle kontrolünden de etkilenmez ve Morgana sersemlese ya da Zhonya kullansa da durmayacaktır. Morgana son zamanlarda destek rolünde oldukça tercih edilen ve korkulan bir seçim. Büyük kalkanı sayesinde saldırı gücü taşıyıcısını ele geçirmesi zor bir hedef haline getirirken uzun menzilli ve güçlü Q'su ile rakipleri yere sabitleyebilir ve W'sunu da o an kullanıp yüksek hasar çıkarabilir. Agresif bir destek Morgana Q artı W kombosu ile rakibi yakalayıp saldırı gücü taşıyıcısını da kalkanıyla koruduğunda koridorda bol miktarda skor çıkarabilir. Ayrıca takım savaşlarında doğru zamanda ulti ve Zhonya kombosu uyguladığında tüm rakiplere bolca, bolca hasar verip onları stunlayabileceği gibi başarısız olsa da rakipleri dağılmaya ve hareket kabiliyetlerini harcamaya zorlayacaktır. Morgana orta ve üst koridorda da oldukça iyi bir seçim. Hareket hızı düşük olduğu ve ani bir hareket kabiliyeti bulunmadığı için baskın potansiyeli yüksek olmasa da görünmediği bir yerden Q atabileceği için ve yüksek kitle kontrolüne sahip olduğu için halen bolca iş yapabilir. Morgana yetenek gücü odaklı giderse ve W'suna öncelik verirse minyon dalgalarını düşük seviyelerden itibaren rahatça temizleyebilecektir. Ani hasar potansiyeli yüksek gibi görünmese de tüm yeteneklerini bir anda etkili bir şekilde kullandığında koridor safhasında uzak mesafeden dürtmüş olduğu rakibini rahatça öldürebilecektir. Rakiplerin arasında sıçrayıp ulti artı Zhonya kombosu yapmak çok iyi bir savaş başlatıcı olduğu gibi başlamış bir savaşta da yüksek hasar çıkaracak ve rakipleri panikletecektir. Bahsettiğimiz gibi Zhonya'nın kum saati zaten harika bir eşya Morgana için. Özellikle destek rolünde oynuyorsanız ya da orta koridorda karşınızda fiziksel hasar veren bir şampiyon varsa maceracının pazu bendini erkenden almak da bir hayli işinize yarayacaktır. Liandry'nin eziyeti hareket kabiliyeti kısıtlanmış ünitelere ekstra hasar verir. Morgana'nın Q'su ve ultisi ile birlikte muhteşem bir tank eritici olarak kullanabilirsiniz. Rylai'nin kristal asası ile ekstra yavaşlatma almak sizi tam bir kitle kontrolü makinesine dönüştürebileceği gibi ulti atarken araya dalacağınız için biraz hayatta kalma bonusu da verecektir. Morgana birçok savaşta yeteneklerini birden fazla kere kullanma ihtiyacı duyuyor. Bu yüzden Aten'in kadehi gibi mana dolduran ve bekleme süresini azaltan eşyalar oldukça faydalı olacaktır. Karşınızda büyü hasarı veren bir şampiyon varsa ve sizi zorluyorsa erkenden ahenk kadehi gitmek hem can doldurmanız hem de az hasar almanız açısından bayağı işinize yarayabilir. Morgana'yı off tank çıkmak genel olarak iyi bir fikir. Kaçış mekanizmamız olmadığı ve içeri dalacağınız için biraz hasar alabilmekte fayda var. Bu yüzden asırlık sopa gibi tanki eşyalara göz koyun ve Rabadon ile setinizi tamamlayın. Destek olarak oynuyorsanız rakipleri daha rahat yakalamak ve savaş başlatmak için hareket çizmeleri alabilirsiniz. Ancak büyü nüfuzu hasar potansiyelinizi oldukça arttıracaktır.
Morgana büyü hasarı bazlı bir şampiyon ve kalkanımız da yetenek gücünden etkilendiği için yetenek gücü ağırlıklı, defans içinde zırh içeren bir rün sayfası Morgana için oldukça uygundur. Orta koridorda oynarken 21-0-9, destekkense 9-0-21 şeklindeki kabiliyetler agresif bir Morgana için uygun kabiliyet dizilimleridir. Morgana ile ilgili tüm detaylar videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Facebook sayfamızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.